Merhabalar, Dore Mobilya'ya hoş geldiniz. Ben Levent Şen. Dore Mobilya Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda firmada Dore Mobilya Pazarlama Müdürlüğü yapmaktayım. Dore Mobilya iki bin üç yılında kurulan, mobilya sektöründe beş yüz metrekare ile üretim parkuruna başlayan bir firmadır. Bugün itibariyle beş bin metrekareye ulaşmış ev mobilyaları üretmekteyiz. Yurt içinde elli iki tane mobilya mağazasında corner bayiliği şeklinde ürünlerimiz sergilenmektedir. Yurt dışında da yirmi ülkeyle ihracat yapan bir firma halindeyiz. Üretimimiz şimdiye kadar hep e, tasarım ve kalite odaklı olmuştur. dokuz yıldır sektörün bize öğrettiği kalitenin sadece malzemeden sayılmayacağını, aynı zamanda firmamızda personelimizle, malzememizle ve çalışma planımızla bunun bir bütün olduğunu öğretmiş bulunmaktadır. Bununla beraber biz bu kalite anlayışını firma olarak idrak etmiş bulunduğumuz için bu sene Tüketiciler Derneği'nin bize layık gördüğü kalite ödülünü almış bulunmaktayız. Tabii kalite ödülümüzü almamız bizim yeterli olduğumuz anlamına gelmemektedir. Firma olarak enerjik ve dinamik bir yapımız mevcuttur. Yönetim kadromuz da gayet gençtir ve bundan dolayı büyük hedeflere sahip olan bir firmayız. Yurt dışında daha çok yapmış olduğumuz gelecekle alakalı olan planlarımızda, yani dünyanın birçok ülkesinde şu anda planladığımız ihracat çalışmaları bir sonraki yıllarda önümüze aynı ödüllerle geri döneceğini düşünüyoruz.
Merhabalar. DORE Mobilya'da üretim müdürü olarak görev yapıyorum. Ee, ismim Güçlü Göksel. Hacettepe Üniversitesi Ağaç İşleri Endüstri Mühendisliğinden e, iki bin yılında mezun oldum. Daha öncesinde e, farklı firmalarda e, üretim müdürlüğü görevi aldım. Burada da üretim müdürlüğü görevine devam ediyorum. Önceki mesleki tecrübelerimde modern ahşap mobilyalarda e, uzmanlaşmış bulunmaktayım. Burada da e, tercih etmemin sebeplerinden birisi modern ahşap noktasında ileriye dönük planları, programları, hedefleri olan iyi bir firma olması. DORE Mobilya'da şu an yaklaşık yüz elli takım civarında ahşap ev mobilyası üretiyoruz. Hedeflerimiz içerisinde ise kısa bir süreç içerisinde, kısa bir süreçten kastımız da yaklaşık bir sene zarfında iki yüz elli takım gibi hedefe ulaşmak. Fakat bu iki yüz elli takım belli kalite çerçevesinde olması gerekiyor. iki bin on iki yılında kalite ödülü almış bir firma olarak ileriki yıllarda da bu hedefi daha da ileriye götürmek zorunluluğu hissediyoruz. yüz elli takım olan şu anki üretim kapasitemizi altmış kişiyle gerçekleştiriyoruz. İlerleyen aşamada ise iki yüz elli takım olan e, hedeflerimizi tabii ki daha büyüyen istihdamımızla, kalitesini arttırmış bir e, personelle e, devam ettirmeyi düşünüyoruz.